Uyansın herkes. Bismillah abi, ne oluyor? Önceki oyunun sonuçlarını paylaşalım. Sona 9 kişi kaldı. Biraz almışım. Şimdi yeni oyuna geçiyoruz. Bismillah, Sübhanallah. Abi ben çıkmak istiyorum. Hayır, çıkmak yasak. De. Siz bulun bakalım. İki kişi kurbanı seçin. Ona göre ilerleyin. Kurban kim olacak? Ah! Oo. Gerizekalıya bak lan, öldü. O gerizekalıyı boş verin. Şimdi geçsin biriniz beyaza. 2 3 kere bas. Tam sağlam. Burada sana gelelim. Ben şuna da basayım. Oo! Maalesef. 31 numara elendi. Arkadaşlar bundan sonra full beyaza basacağız. Bakın yetmemezlik de olabilir. Sakın lava düşmeyin. Ona göre. Lan! 41 numara elendi. Lan şimdiden de iki kişi elendi ya. Oh! 35 numara elendi. Şimdi ben atlamasını bilirim. Oh! 29 numara elendi. Lan herkese balık ekmek gibi eleniyor valla. Lan! Ve 44 numara elendi. Şunu atla da gitsin. Oyunu başarıyla tamamlayan toplam 4 kişi. Gelin takip edin beni. Şimdi oyuncular hayatta kalanları açıklıyorum.
Birinci 55 numara. İşte 45 numara. İkinci top 22 numara. 3 01 numara ve 4 5 numara. Siz dördünüz hayatta kalmayı becerdiniz. Bir oylama daha yapalım. Bas. Bas bebeğim. Bas. Bastım bile. Bas. Bir oyunda siz yataklarınızda uyuyabilirsiniz. Biz de şimdi gidelim. Gelin bakalım. Sıradaki oyunu yapalım. Sıradaki oyunda biz bunları şaşırtacağız. Çünkü biz bunlara bir yemek yedireceğiz. Hakikaten ya, biz niye bunlara yemek yedirmiyoruz ki? Adam aç köpek gibi kalmış vallahi ya. Kareden bir masa yapacağız. Akşama doğru bunlarla ışık yemeği yiyeceğiz. Tamam. Işıkları hazırlayın. Işıklar hazırlandıktan sonra oyun da başlayacak. Şimdi şöyle bir kahvaltıyı hazırlamak için şimdi şunları şöyle biz hazırlayalım. Tabi adamlara da kare bir şekilde yemek yedireceğiz. Hayret, biz Frontman'ı nasıl öldürdüysek. Frontman'ı de bildiğimiz yani en son sıraya koyduk. Bence de yani. Yemek yiyip enerji alsınlar. Ondan sonra yanında bir sandalye kapmaca oynatacağız. Sandalye kapmacada da ölürler. Onu test edeceğiz yani. Şimdi şu masanın da renklerinden yapalım. Bu oyunun adı neydi? VIP'lere soralım. VIP'ler için bu oyunun adı EREN Game. Olur mu EREN Game olsun. EREN Game. Siz şu kalan 4 numarayı da 4 numara, o 4 kişiyi de çağırın bakalım, tamam.
Gelin bakalım 4 kişi. Sizden son 2 oyun oynayacağız. Oh, sandalye kapmaca mı? Hayır, yemek mi yapacağız? Benim bu oyun. Tamam. Sandalye kapmaca. 1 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 kap. Numara 5 elendin. Po. 1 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 kaptım. 35 numara elendi. Pet Shop. Ve son 2 numara. 1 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 kaptım. 001 numara elendi. Pet Shop. Kazanan 55 numara. Evet. Abi bir şey diyeceğim. Oğlum frontman olmak ne güzelmiş lan hareket. Ve 45 bin won senin. Onlar nerede? Allah'ım sana sabahtan beri sana 3 gündür 2 gündür oynatıyoruz. Allah'ım para won'u. Sağ olun abi, güzel final ya bu da. Hakikaten.